Arkadaşlar, herkese merhabalar. C Sharp konsol eğitim videolarımızın bu gece sekizincisini gerçekleştireceğiz. If ve else'de kalmıştık. Ee, bugün if else'nin son örneklerini gerçekleştireceğiz. Gelecek ders dokuzuncu derste switch case yapısı, ondan sonra onuncu derste de for döngüsüne giriş yapacağız. İki tane örnek uygulamamız var. Ee, saat kaçta başladık? yirmi otuz sekizde başlamışız. Bir bakayım şöyle. yirmi otuz sekizde başladık. Ee, yirmi yirmi beş dakika kadar sürecek bir ders yapalım. Ondan sonra sekizinci dersimizi tamamlayalım. Şimdi iki tane örneğimiz var dedik. Birinci örneğimiz şöyle bir örnek. Söyleyeyim örnekleri, ondan sonra derse başlayacağ-, başlayalım. Birinci örnekte klavyeden girilen mevsime göre o mevsimin aylarını yazdıran program. Mesela bu, e, özellikle meslek lisesindeki arkadaşlar için, e, dönem sonu sınavlarında, yazılılarında bir soru niteliğinde olabilir. Kaç puan olur değeri? Yaklaşık on ya da on beş puan olabilir bu soru. Klavyeden kullanıcıdan, e, bir mevsim değeri girilmesi istenecek. Mesela yaz, kış, ilkbahar, sonbahar şeklinde. Eğer kullanıcı bu mevsimlerden birini girerse ne yapacak? İşte o mevsimin ilgili aylarını çağıracak. Atıyorum yaz girdi. Yaz girdiği zaman yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur şeklinde bir çıktı ya-, e, vereceğiz ekrana. Bunların dışında bir şey girerse de işte hatalı mevsim girişi yaptığınız şeklinde bir mesaj yazdıralım. Ondan sonra dersin ikinci kısmında da, e, ikinci örneğimizi gerçekleştireceğiz. İkinci örnek bir şey olacak. Örnekte bir kitapçının sattığı kitap tutarına göre müşterilerine uyguladığı indirimi bulan küçük bir uygulama geliştireceğiz. Bu uygulama birincisine göre biraz daha karmaşık olabilir. Hani puanlandırırsak birinci, e, so-, birinci uygulamamıza on puan dersek ikinci uygulamamıza on beş puan demek sanırım doğru olur. Başlayalım şöyle. Açtım, e, Visual Studio Console Application sekiz diye bir, e, konsol uygulaması açmıştım dersten önce. Şimdi ne yapalım? İlk önce mevsim uygulamamızla başlayalım. Mevsim uygulaması için bana bir tane değişken lazım. Değişkenim string olacak. String mevsim. Mevsim adında string bir değişken tanımladım. Ondan sonra indim alt satıra. Diyorum ki console nokta write parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde kullanıcıdan bir mevsim değeri girmesini isteyeceğim. Bunun için, e, kullanıcıya bir açıklama yazalım. Ne diyelim? Lütfen bir mevsim giriniz. İki nokta üst üste. Ondan sonra noktalı virgülümü koydum. Şuraya bir de boşluk bırakalım. Noktalı virgülümü koyduktan sonra şimdi mevsimi tanıtalım programa. Mevsim Eşittir console nokta readline. Ben e, mevsim girinizden sonra de, e, bir değer girip enter'a bastığım zaman hafızaya aldığı değer benim mevsimim olacak. Biraz böyle kesik kesik bir cümle oldu ama sanırım doğru bir tanımlama yapmış oldum. Şimdi mevsim ne dedik? Console nokta readline e, klavyeden okunan değer mevsim olacak. Şimdi ne yapacağız? If şartlarını, karar yapımızı yazacağız. Mesela diyeceğiz ki eğer mevsim şuna eşitse e, o mevsimin ayları budur şeklinde bir şart yapısı yazacağız. If eğer mevsim eşit eşitse string ifade olduğu için çift tırnak içerisinde yazmak durumundayım mevsim değerini. Mesela neyle başlayalım? Kışla başlayalım. Mevsim eşit eşitse kis demeyelim de kış diyelim. Şöyle yukarıda değişkenlerimizde şey kullandık da e, Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum artık ama hani burada klavyeden alacağımız için o yüzden kış yazalım. C dilinde sanırım Ş ve I harfi, küçük I harfi, küçük Ş harfi, bunlarda e, karakter duyarlılığı var. Türkçe karakter. O yüzden sorun çıkarabilir. Eğer mevsim eşit eşitse kışa şöyle bir yazı yazdıralım ekrana. Console nokta write parantez içinde çift tırnak kış mevsimi kış mevsimi ayları iki nokta üst üste Aralık, Ocak, Şubat desin. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir çalıştıralım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Console nokta readline dedim. Çalıştırdım. Şimdi yaz diyelim, bir enter'a basalım. Herhangi bir şey gelmedi. Güzel. Şimdi peki kış deyip enter'a basalım. Bakalım çalışacak mı? Ee, yaz deyip enter'a basmamın sebebi hani başka bir değer girdiğim zaman acaba bana bu mesajı verecek mi diye, vermedi. Kış dedim, enter'a bastım. Kış mevsimi ayları Aralık, Ocak, Şubat şeklinde bana ne yaptı? Bir çıktı verdi. Devam edelim. Else if parantezimi açtım. Mevsim eşit eşitse neye? Çift tırnak içerisinde kıştan sonra ilkbahar geliyor. Hepsini küçük harfle yazalım ki e, sorun çıkmasın. Çünkü if şartında küçük büyük harf duyarlılığı var. E, mesela ilk harfi büyük yazdınız, ondan sonra diğerlerini küçük yazdınız ama kullanırken hepsini küçük yazdınız. O zaman birbiriyle örtüşmeyeceği için, birbiriyle uy, e, uymayacağı için değerler sorun çıkaracaktır. Console nokta write parantez içerisinde. Mesela ben bu örneğin bu kadar kısmını yaptıktan sonra artık devamını yapabilirsiniz. Çünkü örneğin zaten mantık gerektiren kısmı şu kadar kısım arkadaşlar. Buraya kadar mantığını kaptığın, mantığını e, kaptığınızı düşünüyorum. Örneğin devamını zaten getirebilirsiniz. Mart, Nisan ve Mayıs ilkbaharın neyleri? Ayları.
Else if, süslü parantezimi açtım. Mevsim eşit eşitse neye? Çift tırnak içerisinde yaza. Yaza eşitse noktalı virgülümü koydum da ben yine i büyük mü yazmışım? Evet, i yine büyük yazmışım. Ha, bu şeyin açıklamanın i'si, tamam, sorun değil. Eğer mevsim eşit eşitse yaza, süslü parantezimi açtım. Sorgu yapılarında e, noktalı virgül kullanmıyoruz. Ondan sonra döngülerde noktalı virgül kullanmayacağız. E, şeylerde döngümüzü oluştururken. E, aradaki farkları zaman geçtikçe anlayacaksınız. Console nokta write yaz mevsimi ayları iki nokta üst üste diyelim. Haziran, Haziran, Temmuz, Ağustos. Soğuk bir kış akşamında çekiyorum ben bu e, videoyu. yirmi Aralık iki bin on beşteyiz. Yeni yıla on gün kadar bir zaman kaldı. E, belki de bu videoyu şeyde gelecek yaz seyredecek arkadaşlar vardır. Üniversiteyi kazanıp e, işte üniversiteye hazırlık babında. Üniversiteden kastım hani şeyi kastediyorum. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilgisayar programcılığı gibi, işte yönetim bilişim sistemleri, e, bilgisayar öğretmenliği gibi bilişimle ilgili bölümler. Yazın seyredecek arkadaşlar vardır. Hani şu an şu dakika seyreden arkadaşlar için normal geliyor olabilir ama belki onlar için biraz daha farklı bir anlam ifade edecektir. Ve son olarak sonbahar mevsimi, sonbahar mevsimi ayları iki nokta üst üste. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Hani sizler için saatin kaç olduğunu bilmiyorum ama özellikle gece çalışan arkadaşlara daha çok, e, saygı duyuyorum. Gecenin bir vakti uykularından feragat edip, uykularını feda edip, e, kod, kodlamayla uğraşan, işte programcılıkla uğraşan arkadaşlar, Allah emeklerinizi zayi etmesin. E, inşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınızdır. Lütfen bir mevsim giriniz diyor. Mesela neyle başlayalım? Sonbaharla başlayalım. Enter'a bastım. Sonbahar mevsimi ayları Eylül, Ekim ve Kasım dedi. Şimdi ben bu örneği burada bırakacağım. Bir tane daha çalıştıralım. Son kısmı. Artık her derste böyle küçük küçük noktaları size bırakmak istiyorum. Yapmanızı istiyorum. Çünkü e, yapın ve kendinizin de neler başarabildiğini bir görün. Şöyle yaz dedim. Yaz da geldi. Programım benim sorunsuz çalışıyor. Siz buraya bir tane daha sorgu ekleyeceksiniz. Ekleyeceğiniz sorgu şu. Eğer mevsim bu dördünün dışındaki herhangi bir değerse hata mesajı olarak işte şey yazsın. Ee, mesela ne yazsın? Şöyle bir boşluk bırakalım. Hatalı mevsim girişi. Bu şekilde hatalı mevsim girişi şeklinde bir tane uyarı size versin. Bunu da siz altına tamamlayabilirsiniz bu uygulamanın. Basit bir uygulama, kolay bir uygulama. Ee, sınav sorusu olsaydı herhalde on puanlık bir soru olurdu. Şimdi ne yapalım? Şimdi ikinci örneğimizi gerçekleştirelim. Siliyorum burayı. Console Application sekiz olarak kalsın. sekizinci dersten e, aklımızda kalmış olur.
Şimdi bir tane kitapçı düşünün arkadaşlar. Bizim bir kitapçımız var. Ee, kitapçımızın ismi ne olsun? İlk algoritma dersini seyreden arkadaşlar bilirler. Ali ve Veli diye iki tane karakterimiz vardı bizim. Kitapçımız Ali olsun. Bizim Ali amca, amca olsun bir de bu yaşlıca bir karakter düşünelim. İlerleyen derslerde çünkü e, aritmetik işlem gerektiren çok şey yapacağız. Özellikle döngülere girdiğimiz zaman daha bir keyifli olacak. Ali amcanın bir kitapçı dükkanı var. Ali amca müşterilerine şöyle bir imkan sunuyor. Diyor ki eğer benim kitapçı dükkanımdan yüz liraya kadar alışveriş yaparsanız size yüzde on indirim yapıyorum. yüz ile yüz elli lira arasına yüzde on beş, yüz elli ile iki yüz lira arasına yüzde yirmi indirim yapıyorum diyor. Toplam alınan fiyat üstünden yüzde yirmilik bir indirim yapıyor. Ee, Ali amcanın dükkanından kitap alan kişilerin ödemesi gereken fiyat tutarlarını bulan programı gerçekleştireceğiz. Cümle babında biraz karışık gelebilir ama aslında formülize edilmiş halini görseniz çok kolay. Şöyle işte yüzde sıfır yüz arası eşittir yüzde on, yüz yüz elli arası eşittir yüzde on beş ve yüz elli iki yüz arası eşittir yüzde yirmi şeklinde üç tane neyim olacak? Sorgum olacak. Şimdi nelere ihtiyacım var? Önce integer deyip başlayalım. Int. Benim bir tane x değerine ihtiyacım var. X arkadaşlar bizim neyimiz olsun? Toplam yapılan alışveriş tutarı. X toplam yapılan alışveriş tutarı. Hani e, müşterinin yaptığı yani ilk alışveriş. Aslında toplam dersem biraz yanlış olabilir. İlk değil. Müşterinin yaptığı ilk alışveriş tutarı. X. X T L'lik alışveriş yapacak. Ondan sonra virgül indirim diyelim. İndirimden kastımız arkadaşlar yüzdelik değerin karşılığını bulacağız. Mesela hemen şöyle göstereyim nasıl buluyoruz e, yüzdelik hesaplamayı. Mesela yüzde on indirim yapmak için atıyorum kaç liralık alışveriş yaptık? elli liralık alışveriş yaptık. elli yani x değeri çarpı on bölü yüz dediğim zaman bu ne yapıyor? ellinin yüzde onunu bana veriyor. ellinin yüzde onu kaç yapıyor? beş yapıyor. İndirimde bu beş değerini bulacağız. Ve bir de ne olacak? Ee, fiyat diyelim. Fiyat mı diyelim? Tutar mı diyelim? Ödenecek. Ödenecek diyelim. O denecek diyelim hatta. O harfi kullanalım. O denecek. Bu da ödenmesi gereken toplam miktar. Hani indirimli halini düşeceğiz. Mesela adam elli liralık alışveriş yaptı. İşte ellinin yüzde onu kaç yapıyor? beş lira yapıyormuş. elliden beşi çıkaracağım. kırk beş lirayı ne yapacak? Bizim Ali amcamıza ödeyecek. Böyle bir uygulama. üç tane değişkenimi tanımladım. Ondan sonra başlayalım. Console nokta write. Önce neye ihtiyacım var benim? Kullanıcıdan bir tane e, neye ihtiyacım var? Kullanıcıdan şöyle hemen söyleyeceğim. Kullanıcının ne kadarlık alışveriş yaptı? Heh. Kullanıcının ne kadarlık alışveriş yaptı? Alışveriş tutarını tutarını girin. Ali amca buraya alışveriş tutarını girecek. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra x eşittir diyorum. Convert nokta to int otuz iki parantez içerisinde console nokta readline parantezimi açtım, kapattım, noktalı virgülümü koydum ve alt satıra indim. Şimdi ne yaptım? X değerini convert ettim. Klavyeden x değerini okuttum. Şimdi geldik sorgu yapıma. Diyeceğim ki eğer, eğer benim x değerim, yani müşterinin almış olduğu, e, bu ilk de ilk tutar küçükse yüzden, yüzden küçükse süslü parantezimi açtım. Yüzden küçükse şu indirimi yapacak bize. İndirim eşittir x çarpı on bölü yüz. X çarpı on bölü yüz yüzde onunu hesaplayacak. Ondan sonra şimdi yüzde onunu hesapladı. Güzel ama yüzde onunu hesaplamak, e, ne yapıyor? Benim bu bulduğum indirim değeri işte atıyorum elli lira için beş lira benim toplam fiyattan düşeceğim miktarı belirliyor. O zaman ne yapacağım? Küçük bir çıkarma işlemi yapacağım. Şurada ödenecek diye bir değişkenim var. Onu çağırıyorum. Ödenecek eşittir x eksi indirim. Noktalı virgülümü koydum. X neydi arkadaşlar? X benim normalde ödemem gereken fiyatımdı. İndirim neydi? İndirimli tutardı. X mesela kaç? elli. İndirim kaç çıktı? beş. O zaman ödenecek kaç çıkıyor? elli eksi beşten elli beş çıkıyor. Ödenecek eşittir x eksi indirim dedim. Ondan sonra console nokta write diyorum. Parantezimi açtım çift tırnak içerisinde. Toplam miktar, yani öde-, ödenecek miktar anlamında bir boşluk bırakalım. Artı ödenecek diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şuraya da bir console nokta readline deyip programımızı F beş dedim ve çalıştırdım. Şimdi alışveriş tutarına girelim. Önce yanlış bir değer girelim. Mesela yüzden büyük bir değer girelim. iki yüz elli dedim. Enter'a bastım. Herhangi bir şey olmadı. Şimdi sıfır ile yüz arasında bir değer girelim. Mesela az önceki gibi. Şimdi altmış girelim. altmış girdiğim zaman Enter'a bastığımda benim şu an normalde ne kadarlık alışveriş yapmışım? altmış liralık alışveriş yaptım. Güzel. Ee, altmışın yüzde onu kaç yapıyor? altı lira yapıyor. altmıştan altı lirayı çıkardığımızda kaç yapıyor? elli dört lira yapıyor. Benim ödemem gereken elli dört. Eğer şimdi Enter'a bastığımda bana elli dört cevabını verirse programım doğru bir şekilde çalışıyordur. Enter'a bastım. Toplam miktar elli dört dedi. Demek ki benim programım şu an için doğru çalışıyor. Şimdi Ali amca ne dedi? İşte, e, sıfır ile yüz arasında yüzde on indirim yapıyorum. yüzde yüz elli arasında yüzde on beş indirim yapıyorum. If eğer x büyük eşitse yüzden, yüzü de artık işin içine dahil ediyorum. Ve dün V, V operatöründen bahsetmiştik. X küçükse yüz elliden. O zaman ne yapıyorum? Süslü parantezimi açıyorum. Bu kez, e, yüzde on beş için ilgili komutlarımı yazıyorum. İndirim eşittir x çarpı on beş bölü yüz.
X çarpı on beş bölü yüz, e, ne yapacak? Bana yüzde on beşlik indirim miktarını bulacak. Ödenecek değer eşittir x eksi indirim olacak yine. X eksi indirim noktalı virgülümü koydum. Ve console nokta write parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde toplam miktar iki nokta üst üste bir artı koyalım. Buraya da ödeneceği yazdıralım. Noktalı virgülümü koydum. F beş dedim ve çalıştırdım. Alışveriş tutarını girin diyor. Şimdi ben yüz yirmi gireceğim. yüz yirmi girdiğim zaman yüz yirminin yüzde on beşi ne yapıyor? on sekiz lira yapıyor. yüz yirmiden on sekiz çıkardığım zaman bana yüz iki lira yazdırması lazım. Enter'a bastım. Toplam miktar yüz iki dedi. Bir de yüz için yapalım mesela. yüz neydi? Ee, küçük eşit de, büyük eşit mi? Evet, büyük eşit değerimizde. Şöyle yüz dedim. Enter'a bastım. yüzün yüzde on beşi on beş lira yapıyor. Ee, yüzden on beş çıkardığımızda seksen beş lira ne yaptı? Bize değeri bulmuş oldu. Şimdi geldik son kısma. yüzde yirmilik kısma. Dakikaya baktım da on altı hoş, güzel. Şimdi yüzde yirmilik kısmı da yapıp ondan sonra dersimizi noktalayalım. İfadesi için e, noktayı burada şimdilik koyalım. Eğer, eğer parantezimi açtım. X büyük eşitse yüz elliden ve X, X küçük eşitse iki yüzden, X küçük eşitse iki yüzden süslü parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde kodlarımı yazıyorum. Diyorum ki indirim, indirim eşittir X çarpı yirmi bölü yüz noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Ödenecek toplam tutar eşittir X eksi indirim noktalı virgülümü koydum. Console nokta write parantezimi açtım çift tırnak içerisinde toplam miktar iki nokta üst üste ve noktalı virgülümü ne yaptım? Koymuş oldum. F beş dedim, çalıştırdım. Alışveriş tutarını girin diyor. Şimdi ben yüz seksen gireceğim. yüz seksenin yüzde yirmisi ne yapıyor? Ee, on sekiz, otuz altı yapıyor. yüz seksenden otuz altıyı çıkardığımız zaman kaç yapar? yüz kırk dört yapması lazım. Enter'a bastım. Toplam miktar dedi. Yazmadı. Neden? Çünkü burada artıyı unuttuk. Artı ödenecek diyelim. Şimdi şöyle yeniden çalıştıralım. F beş diyeceğim. yüz seksen dedim. Enter'a bastım. yüz kırk dört lira diye bana sonucu verdi. Demek ki programım doğru çalışıyor. Şimdi bir de programın en başına bir tane şey ekleyelim şöyle. Ee, bir tanıtım başlığı ekleyelim. Console nokta write line ile ekleyelim hatta çift tırnak içerisinde. bir, iki, üç, dört, dört tane yıldız.
Ali amcanın Ali amcanın kitap kitapçı dükkanı olsun. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu e, neden böyle bir şey yaptım? Hani şey olabilir, e, çok belki şey gelebilir, çocukça diye düşüne, düşünen arkadaşlar olabilir. Bakın bunun sebebi tamamen akılda kalıcılığın artması arkadaşlar. Mesela algoritma örneklerinden sonra bana Ali ve Veli ile ilgili dönüşler oldu. Demek ki akılda kalıcı isimler olmuş. Burada da bu Ali amca da akılda kalsın. İlerleyen derslerde bunun yanına bir tane Veli ekleriz ve bazı e, özellikle for döngüsünde kullanacağımız örneklerde ihtiyaç duyacağız. F beş dedim. E, alışveriş tutarını girin diyor. Alışveriş tutarını mesela yetmiş beş T L diyelim. Tam bir değer girmeyelim. yetmiş beşin ne yapıyor? yetmiş beş sıfır ile yüz arasında bir değer. yüzde onluk kısmını alıyor. yüzde on kaç yapıyor? yedi buçuk lira yapıyor. E, toplam miktarı ne yaptı? altmış sekiz diye verdi. Neden? Çünkü yedi buçuğu çıkarmadı. yediyi çıkardı. yetmiş beşten yediyi çıkardı ve toplam miktarı bana verdi. Peki son bir şey yapalım ve dersi noktalayalım. Değişkenler üzerinde e, ondalıklı değer, değerlerin de girmesini istiyorum. Hemen double'a çevirelim. Bakın şunları hemen double'a çeviriyorum. Double. Console nokta write line. Şu to int otuz ikileri to double'a çeviriyorum. bir. Ondan sonra başka var mı? Başka yok galiba. Bir deneyelim bakalım. yetmiş beş diyelim. yetmiş beş. Aa, çok <laughs> basit oldu galiba. Biraz heyecanlı bir giriş yaptım. Sanki birkaç tane değiştirecekmiş gibi ama sadece iki tane yerde değiştirdik. E, double'a çevirdiğim zaman ne yaptı? yetmiş beş lira girdiğim zaman yedi buçuk lira indirim yaptık. Ve altmış yedi buçuk lira bize, e, ödenecek, e, ne olarak? Tutar olarak karşımıza çıktı. Şimdi sizden istediğim bu örnek için de arkadaşlar altına bir de şey ekleyin. Hatta altına eklemeyin. Şu alışveriş tutarı kısmı var ya. Şu yetmiş beşin altına eklemenizi istediğim şey var. Oraya indirim miktarını da yazın. Mesela bu örnek için atıyorum kaç lira? İndirim tutarı işte yedi buçuk T L. Toplam ödenecek altmış yedi buçuk T L şeklinde. Yani o yedi buçuk T L'lik kısmı da yazın. Veya yüz seksen lira yazdığımız zaman yüzde yirmi indirim yapıyor. Ne yapıyor? otuz altı liralık bir, e, indirime gidiyor. İşte indirimli tutar, şey, e, indirim miktarı otuz altı lira. Ödenmesi gereken miktar yüz kırk dört lira şeklinde bir örnek uygulama geliştirebilirsiniz. O zaman dersi burada noktalayalım arkadaşlar. Gelecek ders switch case yapısından bahsedeceğiz. Gelecek dersi belki bu gece çekebilirim. Bir video daha çekebilirim bu gece. Ee, eğer uyumazsam bir video daha atarım bu gece. Sözü burada noktalayalım. O zaman dokuzuncu derste görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. dokuzuncu derste görüşürüz.